Merhaba arkadaşlar, miyav. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çıkıyor gene. Ramazan güncellemişi gördüğünüz gibi miyav. Sen sormuyor. Sen videoda iftar yapmıştık mı ya? Videoları yine sormuyor. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Ya şimdi sincap gelecek miyav yanımıza. Ondan sonra soğur yemeği yiyeceğiz miyav. Geçen bölümde iftar yemeği yedik. Böyle soğur yemeği yiyeceğiz miyav. Evet miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükenciyim miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Evet miyav, yine ayıcık hep mağara yine gelmiş miyav ayıcık hep mi? Evet miyav. Artık her gün geliyor miyav, bayağı iyi miyav değil mi? Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükenciyim miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenciyim miyav. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükenciyim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi tüken tükenciyim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi birazdan şimdi sincap gelecek mi ya? Demese sincap.
Hadi kendi
Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükenciyim miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükenciyim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenciyim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Yine bit açılacak mı ya? Hala sekiz bit açılacak. <laughs> sekiz bit açılacak mı ya? Gördüğünüz gibi miyav. sekiz bit yakında açıyor.
Sincap da vardı işte. Gördüğünüz gibi bende de açılacak. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi artık az kaldı bayağı mı ya? Bütün açılmış. Evet mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Güven tükeneceğim ya. Birazdan gelecek şimdi sincap ya. Savaş yapacağız ya. Sonra hemen şey yap. Evet ya. <laughs> Gördüğünüz gibi ya. Gördüğünüz gibi ya. Çünkü ben tükeneceğim ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet ya, ya savaşçı <laughs> Gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya? Evet ya. Gördüğünüz gibi ya. Çünkü ben tükeneceğim ya. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben tükeneceğim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben tükeneceğim ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben tükeneceğim ya. Gördüğünüz gibi ya. İkinci olmuşuz ya. Vallahi ikinci. İftar bölümünde de ikinciydik. Biliyor ya ikinci gördüğünüz gibi ya. İnşallah yakında birinci de oluruz mu ya? Gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya?
Çok iyi bence mi ya? Bu arada siz Brawl Stars oynuyorsanız bana istek gönderebilirsiniz mi ya? Ben da davet gönderebilirsiniz. Hepsini kabul ediyorum. Davetliyim mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çok iyi ben çok eğlenceli mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet. Evet mi ya? Hayal gördüğünüz gibi mi ya? on beşinciyiz. Hayır mi ya? on beşinciyiz. Hayır ya, on beşinciyiz. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? İkinciyiz mi ya? Kupalı. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Ya sonra sincap gelecek mi ya? Şurada sekiz bitti açılmıyor. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben tükenciyim ya. Gördüğünüz gibi mi? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Bakın mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Sincap. Geldin mi sen?
Geleceğim şimdi.
Yok, ben şimdi seni davet edeceğim. Bunların davet edemiyorum ki. Dostluk savaşıydı.
Aynen. Şimdi geliyorum, yoldayım.
Ya oynamışsın sen yayında mısın?
Çok az bir yorum kaldı diyebilirim.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Sen de şaşırdın, dostluk savaşına girip gidiyorsun da dostluk savaşına gir.
Evet şimdi yok değil mi?
Aynen.
Botlar şey mi? Daha sonra.
Ha, sonra bakarız durum.
Ben şimdi. Bir bir şey sen değil mi?
Sen de öyle geleceğim. İnşallah Allah'ın izniyle gelebilirim. Bu arada hayırlı Ramazanlar herkese tekrar.
Evet.
TikTok ve Instagram'da da Ramazan yayınları yapıyoruz.
Evet şimdi.
Sahur ve iftarda.
Aynen.
Buradan davet edeyim. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Buradan davet ediliyordu miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Güven tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Geliyor mu sen şimdi sincap?
Geliyorum.
Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. İkinciyiz miyav. Sekiz bit yakında açılacak miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çok iyi ben tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Geleceğim mi sen şimdi?
Geliyorum piste bakayım.
Tamam. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Tüken tükenciyim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Hah, geldi mi sen şimdi?
Geldim şimdi.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gördüğünüz gibi ya? İki kişi aynı anda oynayamıyor şimdi. Gel.
Değiştirdim karakterimi. Hazırım.
Demesen. Evet, sana şimdi. Gördüğünüz gibi mi ya?
Başlıyor. Hadi bakalım hayırlısı inşallah alırız yani.
Aynen. Aynen.
Bu defa ilk maçta almak istiyorum yine.
Aynen. Bak şimdi kere o pideyi götürüyor soğuk yapıyormuş ha.
O da geçen iftar soframıza götürdük. Bu defa da sahur soframıza. Bu, bu arada bizi sahurda istiyorsanız eğer herkes hayırlı sahurlar.
Soğuk falan soğuk da ayrıca TikTok.
İsteyenler için.
TikTok'ta ve Instagram'da ha. TikTok'ta ve Instagram'da yayınlıyorum ya. Soğuk ve iftar için değil mi? Kedi KARAMEL mi oldu?
Burada sadece kedi KARAMEL oldu. Bu kedi KARAMEL.
Ay bu da KARAMEL. Bu da KARAMEL, o da kedi KARAMEL. Şimdi bak.
Doğru. Hadi ya gol atın.
Evet. Kuvvece vece şimdi. Ha şimdi batacaklar.
Bence atacağız şimdi.
Ha satamadım. Sen şunu satamadım.
Ben atamıyorum.
Evet ya atamıyorum ya zaten.
Atacak bence başka bir at. Ya, ya sen atarsın ya da başka bir at.
Açtı o. Evet mi ya? Değil mi ya?
Hadi hadi. Ben atmak istiyorum aslında ama olmuyor.
Ay! Gol yiyeceğiz mi? Gol yedik.
Olsun, şanslı olur mu?
Evet mi ya?
Sıkıntı yok, öyle devam. Allah'ımızın izniyle birlikte beraber sadece ve yalnızca bu maç bizde inşallah.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben tükenciyim ya. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya.
Olsun, Allah'ımızın izniyle bu maç bizde.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya. Hadi mi ya? Açacağız lan galiba yine. Hadi mi ya? Hadi ya açtık.
Gol. İşte bu.
Gördüğünüz gibi ya kazandık mı ya? Gördüğünüz gibi ya.
<laughs> Gördüğünüz gibi ya.
Sonunda yani hemen bizim kendi aramızdaki maça geçebiliriz sonunda.
Şimdi Sincap'la oynayacağız. Aynen.
Birebir.
Aynen Sincap bu neden artık ya? <laughs> Yine birini almışım.
<laughs> İsteği kıramaz.
Aa, şimdi çıkamıyor. Hem istek artık miyalar.
Teşekkürler istek atanlara. İnşallah bir gün sizinle de bir maç yapabiliriz arkadaşlar.
Evet miyav. Ama şimdi biraz. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Şimdi Sincap'la oynayacağız. Miyav. Yine devam miyav. Burada gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav attım miyav gol.
Aferin.
Evet miyav gol.
Ben, ben de gol atmak istiyorum.
Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Hadi miyav. Attım miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav.
Sen kazandın demek ki sana. Eyvallah.
Sincap. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Oynayacağız miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav.
Ah be yine sana.
Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Şimdi yapacak miyav.
Atmak istiyorum ama bilmiyorum. Atabilir miyim? İnşallah atacağım şimdi. İşte bu be.
Attın şişsin. Gördüğünüz gibi miyav.
Atınca mutlu oldum da gol yemek istemiyorum ya. Yememem lazım. Ah be.
<laughs>
Olsun tebrikler.
Miyav.
Evet miyav gördüğünüz gibi ya. Soğuma masamızı kurduk ya. Şu sıcak yerde ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet miyav gördüğünüz gibi ya. Evet miyav. Gördüğünüz gibi ya. Evet miyav gördüğünüz gibi ya. Evet miyav. Gördüğünüz gibi ya. Evet miyav gördüğünüz gibi ya. Ezan okunuyor bu arada miyav. Gördüğünüz gibi ya. Evet miyav. Biz yemeğimizi yedik şimdi miyav ezan okundu miyav. Oruç tutacağız miyav gördüğünüz gibi ya. Evet miyav gördüğünüz gibi yedik miyav.
Yiyoruz evet.
Ezan okundu. Evet miyav gördüğünüz gibi ya.
Okunuyor.
Evet miyav gördüğünüz gibi ya. Yemeğimizi yedik miyav gördüğünüz gibi miyav. Oruç tutacağız değil mi şimdi ya?
Ha.
Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükeneceğim miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükeneceğim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükeneceğim miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükeneceğim miyav gördüğünüz gibi miyav.
Bay bay.
Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Teşekkür ederim. Bye bye.